Sütümüzü pastörize ettik. 72 derecede 15 saniye beklettik. Şimdi bazı ölçümler var. Bu ölçümler gıda mühendisleri tarafından sütler üzerinde denenerek yapılmış ve bunlar standart olarak belirlenmiş. Bu ölçüleri niçin veriyorlar? Çünkü işte o bulaşan hastalıkların, bakterilerin ölmesini sağlayan dereceler bunlar. Bu yüzden dikkat etmekte yarar var. Yani sütü kaynatmaya gerek yok peynir yaparken. Sütümüzü pastörize ettik. Mayalanma derecesi var. Dediğim gibi gıda mühendislerinin ölçerek verdiği dereceler her zaman bunlar. Şirden mayası kullanıyorum ben. Ama sizin elinizde farklı mayalar varsa kullanabilirsiniz. Bir 10-15 dakika burada beklemesi gerekiyor bu sıcak suyun içerisinde. Sıcak suyun içerisinde bekleyen bu peynir pıhtıları çok güzel bir kıvam oluyor sıcak suyla. Beyaz peynirden farklı bir kıvam alıyor. Bu lezzeti etkiliyor. Bana çok lezzetli geliyor. Sütün tadı ortaya çıkıyor. Bir de bekletirken, salamuraya alırken de çok sert, sağlam bir peynir oluşuyor. Uzun süre bekletebiliyoruz. Salamuraya çok dayanıklı oluyor. Beyaz peynir gibi erime gibi bir durum söz konusu olmuyor.
You wanna know what's beginning of love? You look so high, but you can't see enough. Just find it and take it, don't let regret it. Make me your only one. You choose it, don't lose it, don't let confuse it.
Dolayısıyla ortalama olarak 5 litre ile 8 litre arasında 1 kilo peynir çıkar.
Only then you begun. Feel like, feel like, feel like that. Feel like, feel like, feel like that. Feel like that. Lay your arms around me and stay with me. Feel like that. Lay your arms and stay.